Jomtien plajı gözüktü. İşte burası ya. Bizim yerlerimiz burası arkadaş. Jomtien. Evet. <clears throat> Tekrardan Jomtien plajına geldik arkadaşlar. Abi buraya geldi mi insanın içi açılmama gibi bir şansı var mı ya? Çok güzel yer ya. Öyle söyleyeyim. Yani şuraya bakar mısınız? Buraya geldiğinizde, yani böyle bir yerin geldiğinizde içinizin açılmama gibi bir şansı var mı? Evet. Bu adamlar da şey yapıyor. Gitar çalıyorlar. Hi. Hi. Evet. Mini, mini bir konser veriyorlar herhalde burada. Evet. Arkadaşlar plajı görüyorsunuz. <clears throat> Plaj bu şekilde. on numara beş yıldız bir plaj diyebilirim. Yani gerçekten yüzmek için de ideal, güneşlenmek için de, şezlongda yatmak için de, dinlenmek için de, eğlenmek için de. Yani süper bir yer. Evet. Mini konser var birazdan. Evet. Mini konser var birazdan.
Jomtien'in biraz değil bayağı bir ilerlerine gittim. Burada da öyle tahmin ediyorum ki balık falan yakalıyorlar. <clears throat> Burada satıyorlar tezgahlarda tam böyle. Tabii sandalları falan var. Burada lokal insanlar balıkları yakalıyorlar. Burada tezgahlarda satıyorlar. E, bu Jomtien plajının ucu bucağı yok arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Yani e, aşağı yukarı tahmini olarak konuşuyorum. Yani yaklaşık bir bir buçuk kilometredir yürüdüm. Daha da bir gidiyor yani, öyle söyleyeyim, aşağıya kadar. Hani buraya kadar şu ana kadar hiç gelmemiştim. Hani bu sefer dedim bu tarafa doğru gideyim. Hani tam böyle Jomtien'in komple böyle plajını gezeyim dedim. Yani git gide bitmiyor yani. Git git bitmiyor, öyle söyleyeyim size plaj. Gerçekten ve enteresan yerler çıkıyor karşıma yani. Çok değişik, çok farklı yerler çıkıyor, öyle söyleyeyim. Güzel yerler ya. Vallahi billahi var ya. on numara beş yıldız yerler diyebilirim. Ya burayı dediğim gibi öve öve bitiremem çünkü çok güzel. Yani şu plajın güzelliğine bakar mısınız? Ve bomboş ya, bomboş. Sahile bak, bomboş. Git istediğin yerde güneşlen abi. Git istediğin yerde yüz. Böyle bir yer. Bakın böyle arabayla, öyle tahmin ediyorum ki tekneyi falan çekecek bununla. Öyle tahmin ediyorum yani. Değişik. Çok değişik olaylar. Evet. Evet, görüyorsunuz. Evet. Oradaki kayığı çekiyor. Öyle tahmin ediyorum ki motoru çalıştırdı. Tabii. Arkadaki kayığı çekiyor. Herhalde araca yerleştirecek bir sokak yapmışlar. Şu halının rengine bak ya. Çok ilginç yerler ya gerçekten. <clears throat> İlginç yani. İleride de gemiler memiler var. <clears throat> Öyle tahmin ediyorum ki tam böyle karşı tarafta geçen gittiğim Satayip tarafı falan herhalde. He, arkada ama yani buradan bayağı uzak. Şöyle belki yakınlaştırırım ama oraları da öyle tahmin ediyorum ki Satayip Matayip herhalde, bilmiyorum ama Satayip tarafları bayağı uzak ama Böyle bir yer. Vallahi neredeyse <clears throat> bir beş altı kilometre yürümüşümdür. Hala devam ediyor bakın. Yani Jomtien plajı. Öyle tahmin ediyorum ki buraları da Jomtien diye geçiyordur diye. Çünkü dümdüz yol yani. Dümdüz gidiyor. Bakın buralarda hep böyle <clears throat> yeni yerler yapılıyor. Gemiler, memiler. Yani çok büyük bir plaj aslında burası dediğim gibi. Yani boydan boya gidiyor. Yani ben sevdim ya. Buralar hakikaten güzel yani. Şöyle evler, restoranlar, marketler, oteller yani yok yok ya burada dediğim gibi yani deniz desen deniz, havuz desen havuz yani. Bakar mısınız şuranın güzelliğine? Lumpini Park Beach. Lumpini Jomtien. Evet. Abi çok güzel yerler ya. Çok güzel yerler. Evet, kenarda oturanlar, dinlenenler. Şöyle çay, kafeterya bahçeleri. <laughs> Bu tarafa doğru gitgide daha da ilginçleşiyor ya, öyle söyleyeyim size. Daha da ilgincime gitmeye başladı bu taraflar. Bayağı da yürüdüm ama sıcakta. Oh. Vallahi bayağı yürüdüm. Yoruldum. Amcam ne güzel hamağa sermiş yatıyor. En güzeli iki tane ağaç arasına hamak. Oh. Kebap. Ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun sen?
Hakikaten ha, bir tane hamak alıp iki tane şöyle ağacın arasına bağlayacaksın. Yatacaksın abi gölgede ya. Hem sallanacaksın. Hem böyle esecek böyle püfür püfür. Evet evet, bunu yapmam lazım. Kesin yapacağım. Oh. Evet. Oha lan, neredeyse <laughs> Satayip'e falan geldim herhalde. Kaç kilometre yürüdüysem bilmiyorum yani. Bayağı bir yürüdüm ya. Şaka bir yana. Vallahi çok yürüdüm. Yani bildiğiniz rahat bir beş altı kilometre. Ya rahat rahat beş altı belki yedi sekiz kilometre yürümüşümdür yani. Bu tarafa doğru. Oh. Yerlerde daha ne var? Vallahi bilmiyorum. Beni de ilgilendirmiyor. Ben şimdi geriye nasıl döneceğim onu düşüneyim. Böyle değişik bir alışveriş merkezine geldim. Öyle söyleyeyim ben size. Arka tarafta öyle tahmin ediyorum ki. Aynen. The Place Wanted Adventure diyor. Bu şekilde tiket alıp kendinizi korkutturabiliyorsunuz şu arkadaşlara. Öyle söyleyeyim ben size. Yani hem para ödeyeceksiniz hem de kendinizi korkutacaksınız. Öyle söyleyeyim ben size. Bakın şu şekilde göstereyim. Şu arkası da şu şekilde bir yer. Böyle değişik bir yer ya. Fazla bir şey yok. Wanted Adventure diyor. Believe it or not diyor. Burası üç katlı bir mağaza. Öyle söyleyeyim ben size. Bakın şu şekilde yerler de var. Çok değişik yerler ya, öyle söyleyeyim. Ya sözde korkunç korkunç şeyler yani, öyle söyleyeyim. Evet. Korku filmlerindeki figürler falan. Değişik. <laughs> Bayağı bir değişik. Evet. Burada da burada da sözde toplantı var. Evet. Aman tanrım. Bu şekilde yerler.
Evet. Bu şekilde yerler. Bu neymiş? Değişik değişik şeyler ya, öyle söyleyeyim ben size. <laughs> Enteresan. Gerçekten enteresan. Burada ne varmış? Burada da Laser Maze Challenge. Yani Lazer Challenge varmış burada, öyle söyleyeyim. Bakalım bir. E tabi. Şu şekilde bakın, görebiliyorsunuz. İşte çeşitli lazer ışınlarından şey yapmanız gerekiyor. Kurtularak onlara değmeden geçmeniz gerekiyor. Öyle söyleyeyim ben size. İşte Transformers. Evet. Arkamda da palyaçolar geliyor. Evet. Evet. Burada da palyaçolar var. <laughs> Çok enteresan bir yer ya. Çok güzel bir yer. Öyle söyleyeyim ben size. Çok değişik bir yer. Evet. Gerçekten çok değişik bir yer diyebilirim ben size. Burada palyaçolar, malyaçolar oyun yapıyorlar. Evet, bu da <clears throat> korku tüneli arkadaşlar. Şu korku trenine binip öyle tahmin ediyorum ki evet. Şuradan biniyorsunuz, buradan götürüyor sizi. Komple bir yerleri gezdiriyor. Aha. Burada da bir şeyler var. Bu ne yapıyor? Evet. Bu neymiş ya? Değişik yerler ya. Korku hastanesi. Hocam bu gerçekmiş ya arkamdaki. <laughs> Çocuk gerçekmiş. Evet. Horror Hospital diyor. Korku hastanesi. Abi acayip yerler ya. Buradan yukarı da bir bakalım. Yukarıda ne var? Bir kat daha çıkıyor burası ama. Oha, o ne oluyor lan öyle? Bildiğiniz tabut çarpıyor duruyor. Yukarıda ne varmış? Ha, bu yukarıda da. Aa, çok güzel. Öyle söyleyeyim.
Ee, işte tenis menis oynuyorlar. Masa tenisi. Ayrıyeten buradan Pattaya'ya şöyle kuş bakışı atabiliyorsunuz. Abi çok güzelmiş burası ya. Gerçekten süper. Believe or not. Burası gerçekten enteresan bir yer diyebilirim size arkadaşlar. Gerçekten çok enteresan bir yer diyebilirim. Ayrıyeten buradan yani direkt dışarı gitmek istiyorsanız şu şekilde asansörle de inip çıkabiliyorsunuz. Evet, buranın reklamı. Believe it or not replies diyor. Burası da Pattaya'nın oraları arkadaşlar. Değişik yerler. Evet, yolumuzda ilerliyoruz. Burada dediğim gibi tabutlar, mabutlar, böyle yaralı insanlar fazla. Çok değişik yerler ya. Gerçekten değişik bir yer. Acayip değişik diyebilirim yani size. Evet. Evet, burada da balonlar, balonlar uçuşuyor. Oh. Abi şu gelen kız mıdır erkek midir tipe baksanıza ya. Bak bak. Şu acayip bir tipi var ya. Kraliçe galiba. Çok değişik. Evet. Böyle bir yer. Acayip bir ortam. Şuraya bakın ya. Değişik değişik sesler çıkarıyorlar. Acayip bir <laughs> ödüm patladı. <laughs> Çok acayip yerler arkadaşlar ya. Gerçekten acayip ötesi. O ne lan? Camlara, kapılara, mapılara vurup duruyorlardı değil mi anasını satayım ya? Acayip bir yer ya. <laughs> Acayip bir ortam. Yemin ediyorum acayip bir ortam. Aynen. Korkacağınız yoksa da bir şekilde korkarsınız yani. Acayip yerler ya. Şu çocuğun tipe bak ya. Giyinişler, miyinişler. Çok acayip. Evet, yavaş yavaş inelim artık buradan. Aşağı doğru. Evet, burası böyle bir yer. Dediğim gibi e, üçüncü katı, yani bu alışveriş merkezi aslında burası. Buranın üçüncü katı sırf bu şekilde, yani sırf böyle hani korku evleri falan var yani, böyle değişik şeyler, değişik yerler. Burası da e, alışveriş merkezinin ikinci katı.
Yani aslında pek de hani bir fonksiyonu yok yani. Bildiğiniz alışveriş merkezi, öyle söyleyeyim. Hani çok da böyle hani enteresan, ikinci ve birinci katında ben çok fazla enteresan bir şey görmedim. Anca işte böyle çiçekler, böcekler falan yapmışlar. İşte çeşitli dükkanlar, alışveriş yerleri. Ortada aynı şekilde pazar yeri gibi yapmışlar. Yani dediğim gibi çok fazla böyle bir enteresanlığı yok buranın açıkçası. Hani çok aşırı böyle bir hani ee, yani bir enteresanlığını ben açıkçası göremedim. Ama alt katta çok güzel bir yer gördüm. İnsanların oturduğu, bakın şurada. Hem oturuyorlar hem de şurada e, büyük bir büyük boy ekran böyle şey yapmışlar. Sanki böyle televizyon yeri gibi. Öyle söyleyeyim. İnsanlar geçmiş karşısına. Kimisi dinleniyor. Kimisi oturuyor. Evet. Evet. Öyle bir yer. Öyle yerler arkadaşlar ya. Burası da girdiğim alışveriş merkezinin en alt katı. Yani giriş katı ya da birinci katı, öyle söyleyeyim ben size. Böyle bir yer yani. Öyle bir yer. Dediğim gibi çok da fazla böyle değişik böyle bir fonksiyonu yok. Yani bildiğiniz alışveriş merkezi. Bir tek değişik olan kat dediğim gibi üçüncü kat. Dördüncü katta da zaten işte e, teras falan var. Masa tenisi falan oynayanlar var. Öyle bir yer yani. Hani hiç olmazsa buraya gelmişim dedim bir çekeyim yani. Değerlendirelim burayı da. Öyle bir yer arkadaşlar. Evet. Yani bana enteresan geldi. Hatta bir alt kat daha var ama e, orası sanırsam otoparka iniyor. E, ayrıyeten buranın özel otoparkı da var. Yani kapalı otoparkı da var diye öyle tahmin ediyorum. Bir alt katı da oraya iniyor. Burası da dediğim gibi alışveriş merkezinin işte ortaya kurulmuş Royal Garden Plaza diyor. Böyle böyle yerler. Böyle değişik yerler arkadaşlar. Güzel yani. Dediğim gibi hani Tayland e, enteresan bir ülke. Gerçekten çok enteresan, çok güzel bir ülke. Ayrıca burası çok süper bir mağaza diyebilirim. Doş diye geçiyor. Burası gerçekten çok kaliteli ürünler satıyor. Buraya muhakkak bir ara geleceğim. Burası aklımda. Yani bir ara e, tişört falan, gömlek mömlek almaya geleceğim buraya. Bakalım. Çünkü çok güzel, çok kaliteli ürünleri falan. Öyle söyleyeyim. Böyle bir durum.
Evet. Ne var burada? Starbucks, Starbucks, Subway, Mubway. İşte yeme içme yerleri falan. Böyle bir durum. Buradan dışarı çıkıyoruz. Evet. Believe it or not diyor ve çıktık.